Herkese merhaba arkadaşlar. Yine harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey yapacağız. Family Guy çizgi filminin kahramanlarını bulacağız arkadaşlar. Bakalım hangilerini bulacağız.
Hepsi var galiba kanka.
<laughs> Var mı?
Bakın gelin burada kim var bakın.
Bakayım.
Nerede mesela kanka?
Ben size hemen bir tane göstereyim.
Evin içinde mi?
Tamam geldik.
Bak burada Louise var.
Aa.
Anneleri.
Merhaba Louis. Tatlı Louis.
Anneyi bulduk. Dur yukarılara bak.
A, evet. Merhaba.
Aa, yukarıda bir çocuk var. Gelin yukarı.
Nerede?
Aa, bakayım.
Aha bak.
Aa,
Aa, Brian bu.
A.
Steve Griffin.
Ay pardon, Brian köpek ya. Steve aynen bu.
<laughs>
Steve naber Steve?
Steve'i rahat bırak uyusun.
Ama bu Stevie.
<laughs>
Bak yukarıda köpek buldum.
Ya.
Hani?
İşte Brian'ı bulmuşsundur. Bakalım nerede?
Bakayım.
Ha bu Brian değil.
Bir de anahtar buldum. Anahtara basın.
Bir de anahtar var. Alalım mı?
Basın anahtara. Bir yer açılıyor.
Tamam.
Winnie. Anahtar mı?
Aa, anahtarı basınca harbiden bir yer açılıyor.
Evet.
Marketin kapısı açılıyor arkadaşlar.
Vay vay vay. Vay evet, marketin kapısı açıldı arkadaşlar. Hadi markete gidelim o zaman.
Hadi gel.
Durun, daha bitmedi ki.
Ama evde evet gizli bir şeyler olabilir. Eve bakalım.
He, doğru söylüyorsun kanka.
Tamam. Ne var mesela?
Maviş.
Efendim canım.
Neredesin?
Kanka aşağı geliyorum.
Hala çatıda mısınız?
Evet çatıdayız.
Evet.
Hop geldik.
Geldik.
Bakın şu pembeli odada biri var.
Pembeli odada.
Aa, Meg bu Meg kızları.
Hey Meg selam. Ne yapıyorsun burada? Makyaj mı yapıyordun? <laughs> Ne güzel odası varmış, pembe pembe.
Evet.
Şu mavi odada da bir çay bardağı var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Hani? Aa bu ne?
Hani kanka nerede? Burada mı?
Kapının arkasında kanka.
Gel, gel. Gel kanka.
Aa, Cool Eight. <laughs> Seni de bulduk. O zaman arkadaşlar şimdi diğer odalara bakıp aşağı inelim.
Maviş.
Tamam.
Aşağı gelsene salona bak.
Efendim canım. Kanka burada banyoya da baktım.
Aşağı mı kanka?
Tamam çıkıyoruz.
Ben çok değişik bir şey yaptım ya.
Ne yaptın kanka?
Mutfaktaki bir şeye tıkladım.
Ne yaptın?
Bir yemeğe.
Mutfak nerede?
Maviş bak aile fotoğrafları bak.
Aa, ne güzeller. Dur şöyle yakından bakacağım onlara.
Maviş.
Efendim canım.
Neredesin? Baksana gel. Şunu al da şuradakini. Bu da bir köpek.
Aa köpüş, Jasper köpüş.
A!
Çok tatlı bir köpüşümüzdür o.
Şimdi gel benden.
Evet şimdi mutfağa doğru gidiyoruz.
Mutfağa gittik.
Kanka yemek mi var?
Şuna tıklasana.
Of harika kurabiye yemi. Neye kanka?
Kurabiyeye tıkla.
Oha.
Aa, kurabiye cennetine geldik.
Bak burada kurabiye canavarı var.
Vay be.
Ha kurabiyelere basmayın gidemezsiniz.
Öyle mi kanka?
Neden?
Kanka buradan değil, buradan gelin.
Tamam kanka. Evet bakalım. Kurabiye canavarı. Bulduk seni sonunda.
Harbiden kurabiye canavarı lan.
<laughs>
Buradan geri dönelim hadi.
Hop.
Reset karakter çekelim bence.
Arkadaşlar köşeye basınca mutfağa geri dönüyoruz. Ev tamam mı sanki? Salona baktık mı hiç?
Yok. Şurada da bir tane var.
Ha.
Salonda mısın?
Hı.
Arkadaşlar gizli bir yerde buldum. Bir gelsenize. Salona gelin çabuk.
Kanka ne buldun merak ettim. Gösterir misin?
Aşırı gizli. Aşırı.
Aşırı gizli.
Salona girin.
Gelin gelin bakın. Şu merdiven altına bakın.
Aşırı gizli.
Oo.
Şurada merdiven altına dokunun. Orada bak bir tane tuş var. Ona basın.
Bastık. Anam. Bura neye böyle?
Ah!
Heh.
Burası ne?
Vay.
Bakın Griffin ailesinin fakir halini alabiliyorsunuz.
Vay be.
Kirlenmiş aile. Aa,
A,
Bir de
burada
evet.
burada da var. Bakın bunu da alın.
beyinli çocuk. Koca beyinli.
Maviş bunu da alsana.
Kanka burası açıldı. Nerede? Burada mı?
Bak.
Gel gel.
Evet.
Bunun üstünde.
Ahtapot Steve.
O ne demek?
Vay be. İşte sen izlemiyor musun filmi kanka? İzlesen bilirdin.
Aa, burada da bir şey var.
Büyük Beyin Steve. <laughs>
Arkadaşlar buradan şöyle çıkabiliyoruz, gelin.
Hop.
Ev bitti bence.
Bence de bitti kanka. Hop.
11 tane.
Bence de.
Aha burada şey var. Aa bu alınmıyor.
Ya burada köpüş var.
Evet, köpüş var burada. Brian Griffin. Ops.
Bu Brian'ı da alın.
Üzgün. Burada üzgünmüş köpüşümüz.
Üzülmüş.
Arkadaşlar heykeli de alabiliyorsunuz.
Vay, kasabanın heykeliymiş bu arkadaşlar.
Heykel. Evet.
Vay be, kasabayı aynı yapmışlar ha.
Market açılmıştı ya. Markete gitseydik.
Kasabanın aynısını yapmışlar.
Peki bu kim? Bilin bakalım.
Onu alamıyorsun.
Hangisi kanka?
Maaş o paralı.
Bilemiyormuşuz, alamıyormuşuz gerizekalı gibi.
Alamıyoruz kanka.
Markete gidelim hadi Maviş gel.
Va evet.
Markete gidelim, evet, acıktım, bir şeyler alırız.
Deli yazıyor lan marketin üstünde.
Deliler içinmiş, o zaman ben gidebilirim.
A, evet.
<laughs> Arkadaşlar bugün 30 tane bulur muyuz sizce?
30 tane. Kaç oldu kanka?
Kanka ben 12 tane buldum bile.
Ben 16 tane buldum.
Aa, yaşlı adam buldum bir tane.
Merhaba bakkal amca. Cleveland kahverengi. <laughs> Bakalım başka kim var burada? Doktor Çeçil.
Aa, Maviş orada kırmızı bir elma var. Bak farklı renk, ona bassana.
Kanka nerede ya?
Bak bak iyi bak, reyonun arkasında.
Gördüm. Aa, bastım, beni başka bir yere gönderdi.
Bak.
Vay, demek sen de buradasın sevgili Jack Ryan. Hop.
Hayır.
Arkadaşlar oradan geri döndüm ben. Marketten de çıktık. Tam 15 tane buldum ben, git o. Sen?
<laughs> Kanka 18.
Vay.
Ben de. Maviş baksana bak hoplayınca hareketime bak. Bakıyor mu?
Evet.
Gördün mü?
Vay, nasıl oluyor?
Çift space.
Yukarıdayken bir kere daha bas.
Ha, vay be.
Şurada da var gençler.
Karateci anne ama alınmıyor.
Aa niye?
Bilmem.
Bunu alalım.
Yo, yo alınıyordur. Alınmıyormuş. <laughs>
Buraya bir şeyle giriyormuşuz. Silahla giriyormuşuz arkadaşlar. Silah almamız lazım.
Sumo savaşçılarını da aldık.
Aha bir tane buldum Maviş. Bak bak. Bunun üstünde, bu binanın üstünde var. Gel.
Kanka nasıl çıktın oraya?
Shift Space'le gel kanka.
Tamam. Kanka burada hiçbir şey bulamadım ki.
Arkasında yukarıda bir kat daha yukarı çık.
Bir kat daha mı çıkayım? Tamam.
Vay, bakın burada kim varmış? Doja Peter. Peter ne? <laughs> Doja Peter. Tamam. Doja Peter'ı da aldık arkadaşlar. <laughs>
Maviş baksana burada okul var, okula gidelim.
Okul mu var? Nerede kanka?
Come on.
Bu tarafta.
Nerede kanka?
Nereye gidiyorsunuz böcük? Nereye gidiyorsunuz?
Okul dedi kanka.
Bu da burada.
Okulu çok severim. Arkadaşlar tam 17 tane buldum.
Vay be.
Bir şey söyleyeceğim. Ben 25'e kadar bulacağım arkadaşlar.
Hımm.
Çünkü bugün tembellik yapasım var.
Maviş hızlı yürüyebilirsin burada.
Kanka nasıl hızlı yürüyeceğim?
Bak aşağıda hız var ya, hıza bas.
Ha, zaten biliyordum kanka ya.
Evet.
Biliyordum ya.
Tabii, tabii.
Çilek çilek. Baş öğretmeni de aldık arkadaşlar. <laughs> John Stafford. <laughs>
Aha, epik bir şey buldum.
Aa, Şef Peter'ı bulduk burada arkadaşlar.
Maviş burada da var.
Aa, burada kim var bakın. Koç var, koç.
Buradaki bir şey var. Buna basınca ne oluyor Maviş?
Nerede canım?
Buna.
Aa, dolap.
Bilmem, bakalım. Hiçbir şey olmuyor kanka.
Anahtar lazımmış, anahtar.
Aa, anahtar mı?
Yine mi anahtar?
Bu ne lan? Açılıyor yavaş yavaş.
Aa evet açılıyor ama hiçbir şey yok.
Aha, boşluk. Ben sorgulamak istiyorum. Ben 26 tane bulurken Maviş neden 20?
Kanka Meryem kuzuyu buldum. <laughs>
Bir şey buldum. Yeşil yere basın.
Yeşil mi?
Dolapta yeşil var. Yeşil dolap.
Dolap.
Nerede? Ha şurada lan. Maviş burası burası.
Ona tıklayın.
Tıkladık.
Labirent gibi bir şeye geldim.
Biz gelemiyoruz.
Niye?
Yok çünkü bir şey. Ah! Burası burası Maviş.
Ha, bu taraf mıymış?
Evet.
Aa, vay vay vay. Arkadaşlar beni bekleyin lan. Labirentlerden her zaman korkmuşumdur. Sürprizlerle doludur burası. Burada da hiçbir şey bulamadık.
Aa! Ben buldum.
Evet.
Bu tarafta.
Arkadaşlar bir sürü var. Nasıl bulamadınız?
Bir sürüden birini bile bulamadık kanka ya.
Hop. Nerede maviş, nerede Allah aşkına?
Kutsanmış bir yanı buldum şu anda.
Ha, maviş gel. Bitti zaten. Buradan çıkabiliyoruz.
Şuradan mı kanka?
Hop burada.
Peynir zamanla. Vay vay vay. Aa, bir şey diyeceğim. Böcük nerede?
Kanka arıyorum.
Kanka ben 2 tane daha bulacağım o kadar. Sonra gidip dinlenmeyi düşünüyorum.
Tamam kanka.
Aa, burada bir tane var.
Aa, gerçekten mi?
Nerede?
Bakayım. Futbolcu Chris. Arkadaşlar.
Bu tarafa bakalım Maviş.
He.
Füzelere bakalım gel.
Vay çok iyi. Kanka buradan istediğimiz yere tırmanabiliriz.
Ben şu yukarıya bir çıkacağım. Ulan aşağı düştüm.
Astronot Peter'ı buldum. 24 oldu.
Yukarıda da birileri var. Uzaylı buldum.
Uzaylı mı buldun?
Evet.
Yukarı mı gelim kanka? Uzaylılara bayılırım.
Bilim adamı saklanmış buraya.
Kanka nereye saklanmış gösterir misin?
Bak burada gel.
Niye saklandı acaba?
Burada.
Bilim adamı amca merhaba.
Elmer. Sevgili Elmer'ı da bulduk.
Trambolinde de biri var.
Hani?
Kanka benim 26 oldu. Şu anda ben kurallarımı çiğniyorum.
Hı.
Biraz trambolinde eğlenebilirim. Hop.
Hak ettin kanka.
Zıplatmıyor ki.
Burada düşen biri var ama bunu alırsak ölür müyüz sizce?
Bence ölürüz. Almayalım kanka.
Maviş bak.
Bakayım.
Anne buradan da düşmüş aşağıya.
Ne?
Dur ben bir deneyeyim.
Kanka aldım onu.
Aldım ama ben de öldüm.
Evet arkadaşlar hadi gelin. Böcük nerede?
Geldik kanka.
Çabuk ol Böcük. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Neredesiniz?
Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ay.
Hoşça kalın.